İtalya Krallığı olan Ostrogot Krallığı, İtalya'daki ve komşu bölgelerindeki Ostrogotlar tarafından 493 yılından 553 yılına kadar hüküm sürdü. İtalya'da Büyük Theodoric liderliğindeki Ostrogotlar bir zamanlar Kuzey İtalya'daki lider olan Alman askeri Odaser'i öldürdü ve yerini aldı. İlk kralı Theodoric döneminde Ostrogot Krallığı, batıda günümüz Fransa'sından güneydoğuda günümüz Sırbistan'ına kadar uzanan sınırlara ulaştı. Batı Roma İmparatorluğu'nun son zamanlarında sosyal kurumların çoğu onun yönetimi sırasında korunmuştu. Theodoric kendisine Gotların ve Romalıların kralı adını verdi ve her iki halka da lider olma arzusunu gösterdi. 535 yılından başlayarak Bizans İmparatorluğu 1. Justinianus yönetimi altında İtalya'yı işgal etti. O zamanki Ostrogot hükümdarı Vitiges krallığı başarıyla savunamadı ve sonunda başkent Ravenna düştü ve Ostrogotlar yenildi. Ostrogotlar yeni bir lider olan Totila'nın etrafında toplandılar ve büyük ölçüde fethi tersine çevirmeyi başardılar. Ancak sonunda yenildiler. Ostrogot Krallığı'nın son kralı Tea'ydı. Ostrogotlar Gotların doğu koluydu. Dacia'ya yerleşip güçlü bir devlet kurdular. Ancak 4. yüzyılın sonlarında Hunların egemenliğine girdiler. Hun İmparatorluğu'nun 454 yılında yıkılmasından sonra çok sayıda Ostrogot İmparator Marcian tarafından Roma'nın Panonya eyaletine feodal olarak yerleştirildi. Diğer birçok feodal oluşumun aksine Gotlar Roma ordusunun yapısı ve geleneklerine dahil olmadılar. Ancak güçlü kimliklerini ve kendi uyumlarını korudular. 460 yılında 1. Leo döneminde yıllık meblağlarının ödenmesi kesildiği için İliryum'u kasıp kavurdular. Önceki yıllarda önce Aspar ve ardından Theodoric Strabon komutasındaki çok sayıda Got, Roma ordusunda hizmete girmiş ve Konstantinopolis sarayında önemli bir siyasi ve askeri güç olmuştu. 477 ile 483 yıllarında babasının yerine geçen Büyük Theodoric, Theodoric Strabo ve Yeni Doğu İmparatoru Zeno arasında karmaşık bir üç yollu mücadele gördü. Bu çatışmada ittifaklar düzenli olarak yer değiştirdi ve Balkanların büyük bir kısmı bununla harap oldu.
Sonunda Strabon'un 481 yılındaki ölümünün ardından Zeno Theodoric'le anlaştı. Moesia ve Dacia bölgelerinin bazı kısımları Gotlara devredildi ve Theodoric 484 yılında konsül olarak adlandırıldı. Ancak bir yıl sonra Theodoric ve Zeno'nun arasındaki ittifak bozuldu ve yine Theodoric'in Gotları Trakya'yı kasıp kavurdu. Bu durum yüzünden Zeno ve danışmanlarının aklına bir taşla iki kuş vurma fikri geldi ve Theodoric'i imparatorluğun başka bir sorunlu komşusu olan Odaser'in İtalya Krallığı'na yöneltme düşüncesi geldi. 476 yılında batıdaki feodal lider Odaser, oğlu Romulus Augustulus'un İmparator Julius Nepos'un yerine Batı İmparatoru olarak tanınmasını isteyen Asi Orestes'e karşı bir darbe düzenledi. Orestes, Nepos'a yaptığı saldırıda tarafsızlıklarını garanti altına almak için İtalya'da Odaser'in birlikleri için verilen toprak vaadinden geri dönmüştü. Orestes'i idam ettikten ve genç isyancıyı iç sürgüne gönderdikten sonra Odaser, Nepos'a itibari bir bağlılık ödedi ve bu arada Zeno tarafından patrici rütbesine yükseltildi. Odaser, Roma idari sistemini korudu. Roma Senatosu'yla aktif olarak işbirliği yaptı. Yönetimi verimli ve başarılı oldu. 477 yılında Vandalları Sicilya'dan tahliye etti ve 480 yılında Julius Nepos'un öldürülmesinden sonra Dalmaçya'yı işgal etti. Zeno ve Theodoric arasında Theodoric'in galip gelirse imparatorun temsilcisi olarak İtalya'yı yöneteceğini öngören bir anlaşmaya varıldı. Theodoric halkıyla birlikte 488 yılının sonbaharında Moesia'dan yola çıktı. Dalmaçya'dan geçti ve 489 yılının Ağustos sonunda Julian Alplerinden İtalya'ya geçti. Odaser'in ordusuyla ilk yüzleşme 28 Ağustos'ta Isonzo Nehri'nde yaşandı. Odaser yenilgiye uğradı ve bir ay sonra başka bir savaşın yapıldığı Verona'ya doğru çekildi ve bu savaşın sonucu kanlı ama ezici bir gotik zaferle sonuçlandı. Odaser, Ravenna'daki başkentine kaçarken Tufa komutasındaki ordusunun büyük bir kısmı Gotlara teslim oldu. Theodoric daha sonra Tufa ve adamlarını Odaser'e gönderdi. Ancak Tufa bağlılığını tekrar değiştirdi ve Odaser'e döndü.
490 yılında Odoacer böylece Theodoric'e karşı seferber oldu. Milan ve Cremona'yı ele geçirdi ve Ticinum'daki ana gotik üssünü kuşattı. Ancak bu noktada Vizigotlar müdahale etti. Ticinum kuşatması kaldırıldı ve Odoacer 11 Ağustos 490 yılında Adda Nehri'nde kesin olarak yenilgiye uğradı. Senato ve birçok İtalyan şehri kendilerini Theodoric'e bağlı ilan ederken Odoacer tekrar Ravenna'ya kaçtı. Gotlar şimdi Ravenna'yı kuşatmak için döndüler. Ancak bir filoları olmadığından ve şehir deniz yoluyla yeniden ikmal edilebildiğinden yoksunluklara rağmen kuşatma neredeyse sonsuza kadar dayanabilirdi. Theodoric 492 yılına kadar bir filo satın alıp Ravenna'nın limanlarını ele geçirmeyi başardı. Böylece dış dünyayla iletişimi tamamen kesildi. Bunun etkileri 6 ay sonra kent piskoposunun arabuluculuğuyla iki taraf arasında müzakerelerin başlamasıyla ortaya çıktı. 25 Şubat 493 yılında İtalya'yı aralarında bölmek için bir anlaşmaya varıldı. Bu anlaşmayı kutlamak için bir ziyafet düzenlendi. 15 Mart'taki bu ziyafette Theodoric kadeh kaldırdıktan sonra Odoacer'i kendi elleriyle öldürdü. Bu katliamı Odoacer'in askerleri ve destekçileri izledi. Theodoric ve Gotları artık İtalya'nın efendileriydi. Odoacer gibi Theodoric de görünüşte bir patricius'tu ve Konstantinopolis'teki imparatorun halkıydı ve 497 yılında yeni imparator Anastasius tarafından tanınan bir pozisyon olan İtalya'nın valisi olarak hareket ediyordu. Aynı zamanda Roma vatandaşı olmayan kendi halkının kralıydı. Gerçekte bağımsız bir yönetici olarak hareket etti. Ancak Odoacer'den farklı olarak ikincil konumunu dışa dönük biçimlerini titizlikle korudu. Odoacer'in krallığının özünde eski imparatorluğun idari mekanizması muhafaza edildi ve Romalılar tarafından örneğin konuşmacı ve okuryazar Cassiodorus gibi insanlar korunmaya devam edildi. Senato normal şekilde işlemeye devam etti ve sivil atamalar da istişare edildi ve Gotlar kendi geleneksel yasalarına göre yönetilse de imparatorluğun yasaları Roma nüfusunu yönetiyor olarak kabul edildi. Nitekim ikincil bir yönetici olarak Theodoric, Roma hukuku sisteminde kendi kanunlarını çıkarma hakkına sahip değildi. Sadece belirli ayrıntılar üzerine ferman veya açıklama hakkına sahipti.
Theodoric'in bağımsız bir yönetici olarak ortaya çıkması ve hareket etmesi iç meselelerden çok dış politikasındandır. Evlilik ittifakları yoluyla Batı'nın barbar devletleri arasında merkezi bir konum oluşturmaya çalıştı. Batı krallıklarında Theodoric'in yaşamı boyunca arkadaş olmadığı veya boyun eğdirmediği hiçbir ırk kalmamıştı. Bu kısmen bir savunma önlemi ve kısmen de imparatorluğun etkisine karşı bir denge anlamına geliyordu. Bu politikalar barışı sürdürmede her zaman başarılı olamadı. Theodoric 1. Clovis'le 506 yılında Galya'daki Vizigot egemenliklerine saldırdığında kendini Clovis'le savaşta buldu. Franklar hızla başarılı oldular. Alaric'i Vouillé Savaşı'nda öldürdüler ve Akutanya'yı 507 yılına kadar bastırdılar. Bununla birlikte 508 yılından başlayarak Theodoric'in generalleri Galya'da sefer düzenlediler ve Septimanya'yı Vizigotlar için kurtarmanın yanı sıra Ostrogot yönetimini Burgondlar pahasına Güney Galya'ya genişletmeyi başardılar. Orada 510 yılında Theodoric, Galya'nın feshedilmiş bölgesini yeniden kurdu. Artık Theodoric'in Vizigot krallığıyla ortak bir sınırı vardı ve burada Alaric'in ölümünden sonra torunu Amalaric'in naibi olarak hüküm sürdü. Theodoric'in sözde hükümdarı olan Doğu Roma İmparatorluğu'yla ilişkileri hem siyasi hem de dini nedenlerle her zaman gergindi. Özellikle Anastasius döneminde bunlar birkaç çarpışmaya yol açtı ve bunların hiçbiri genel savaşa dönüşmedi. 504 ile 505 yıllarında Theodoric'in güçleri Panonya'yı ve eskiden İtalya'nın bağımsız vilayetinin bir parçası olan ve Gepidler tarafından işgal edilen stratejik öneme sahip Sirmium kasabasını kurtarmak için bir sefer başlattı. Franklar ve Vizigotlar arasındaki savaş, Theodoric'le imparator arasında yeniden sürtüşmeye yol açtı. Çünkü Clovis kendisini sapkın Aryan Gotlara karşı Batı Kilisesi'nin şampiyonu olarak göstererek imparatorun desteğini kazandı. Bu durum 508 yılında Anastasius tarafından Apulya kıyılarını tahrip eden bir filonun gönderilmesine yol açtı. Theodoric'in 30 Ağustos 526 yılındaki ölümünden sonra başarıları ortadan kalkmaya başladı. Batı'da Ostrogot Krallığı'nın Theodoric yönetimi altında sahip olduğu hakimiyet konumu şimdi geri dönülmez bir şekilde Franklara geçti. Amalasunta Roma eğitimi almıştı. Babasının Gotlar ve Romalılar arasındaki uzlaşma politikalarını sürdürmeyi amaçlıyordu.
Bu amaçla Senato'nun ve yeni yükselen imparator 1. Justinianus'un desteğini topladı. Hatta Vandal Savaşı sırasında Sicilya'da üsler sağladı. Sonunda Gotlar arasında onu devirmek için bir komplo başladı. Amalasunta onlara karşı harekete geçmeye karar verdi. Ancak bir önlem olarak Konstantinopolis'e kaçmak için hazırlıklar yaptı ve hatta Justinianus'a korunma talebinde bulundu. Amalasunta daha sonra tek akrabası olan kuzeni Theodahat'a destek için döndü ve aynı zamanda Justinianus'a büyükelçiler göndererek İtalya'yı ona bırakmayı teklif etti. Doğu Roma İmparatorluğu'yla Ostrogot Krallığı arasındaki Gotik Savaş, İtalya, Dalmaçya, Sardinya, Sicilya ve Korsika'da 535 yılından 554 yılına kadar sürdü. Savaşın ilk bölümü 535 yılından 540 yılına kadar sürdü ve Ravenna'nın düşüşü ve İtalya'nın Bizanslar tarafından yeniden fethedilmesiyle sona erdi. Savaşın kökleri Justinianus'un önceki yüzyılda işgalci barbar kabilelere kaptırılmış olan eski Batı Roma İmparatorluğu'nun eyaletlerini kurtarma hırsına dayanıyordu. Çatışmanın sonunda İtalya harap oldu ve nüfus önemli ölçüde azaldı. Sonuç olarak muzaffer Bizanslılar kendilerini Lombardların 568 yılında işgaline direnemeyecek durumda buldular ve bu da İtalyan Yarımadası'nın büyük bölümlerinin kaybına neden oldu. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.